Hepinize merhaba arkadaşlar. Terlik kesesinin dikiminin nasıl olduğunu size göstereceğim. Tespih kesesinde bana destek verdiğiniz için ve yorumlarınız için, kayıtlarınız için çok teşekkür ediyorum. Söz verdiğim gibi yerine getirmek istiyorum. Böyle bir kumaşım var. İpek bir kumaş. Bu kumaşa 1.20'ye 45 santim. 1.20'ye 45 santimden şöyle ortasına bir dantel yerleştiriyorum. Siz arzu ederseniz yapıştırabilirsiniz, aplik yapıştırabilirsiniz. Nasıl uygun görürsünüz. Daha sonra bu sağ taraftan tek dikiş geçeceğim. Daha sonrasında bu üst taraftan şuradan yaklaşık arzuya bağlı ama kaç yapalım? 9 santimden kıvıralım. 9 santimden kıvırdım. Tekrar tersi gördüğünüz gibi. Bu sağ taraftan dikilmemiş olan kısımdan yukarıdan tekrardan dikeceğim ama şuraya bir iki dikiş daha geçeyim. Buraya kurdele yerleştireceğiz ya. Sonra katladım. Şu iki dikişin olduğu kısma şuraya kadar dikiş dikeceğim. Burayı boş bırakıyorum. Yani şurayı boş bırakacağım.
Şöyle dikildi. Bunu hemen ütüleyelim. Şöyle 2 metre eninde bu bir kurdelem var. Onu buradan geçireceğim. Şuradan tekrar yerleştireceğim. Evet, kurdelemizi de geçirdik. Şu şekilde düğüm atalım. Gördüğünüz gibi. Beğenmeyi unutmayın, takip etmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bundan sonra sırada Kur'an kılıfı var. Eğer iyi kaydetme olursa, iyi beğeni olursa Kur'an kılıfı dikimini de göstereceğim. Daha sonra sırada yavaş yavaş size bu şekilde öğretici videolar paylaşacağım. Kolaylıklar diliyorum. Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.